Bir erkek sizi görmezden geldiğinde, en yaygın tepki kendinizde bir kusur aramaktır. Peki ya size söylesem, onun bu ilgisizliğinin sizin eksikliklerinizden ziyade kendi zafiyetlerini ortaya serdiğini? Carl Jung'un dediği gibi, başkalarına yansıttığımız şeyler, çoğu zaman içimizde bastırdığımız korkuların birer aynasıdır. Öyleyse bir erkek neden sizi görmezden gelmeyi seçer? Soğuk gibi görünen bu davranışın ardında, hakikaten daha derin bir şeyler mi saklı? Sizden ve belki de kendinden neyi gizlemeye çalışıyor? Erkeklerin ruh dünyası da tıpkı kadınlarınki gibi gölgelerle kaplıdır. Baskılamaya çalıştığımız bilinç dışı yönlerimizle. Jung buna gölge adını verirdi. Kişiliğimizin kabullenmek istemediğimiz tarafı ve sizi görmezden gelen bir erkek, farkında olmadan kendi güvensizliklerini, bağlanma korkusunu ya da yüzleşmekten kaçındığı bir aşağılık kompleksini dışa vuruyor olabilir. Gerçek şu ki, çoğu zaman bir erkeğin en büyük zayıflığı saklamaya çalıştığı şeyin içinde gizlidir. Peki, bir erkeği bu tavrı takınmaya iten nedir? Gurur mu? Duygusal soğukluk mu? Yoksa size ilgi gösterirse, kendi zafiyetini açığa vuracağından mı korkuyor? Sessizliği bir güç göstergesi değil de, çoğu zaman kendisinin dahi anlam veremediği bir iç çatışmanın işareti olabilir. Jung'un dediği gibi, bilinç dışı bilinçli hale gelmediği sürece, o senin kaderini yönetecek ve sen buna kader diyeceksin. Belki de bu adam, sandığınız kadar kontrol sahibi değildir. Belki de sadece kendi gölgelerinin esiridir. İşte tam bu noktada birçok kadın kritik bir hata yapıyor. Sessizliği bir meydan okuma gibi algılayıp kendilerini ispatlamaya çalışıyorlar. Dikkatini çekmeye, bu erkeğin gizemini çözmeye uğraşıyorlar. Oysa Jung'un öğrettiği şudur: hakiki güç çaresizce aramakta değil, bütünleşmede saklıdır. Peki ya onun sessizliğine tepki vermeyi bırakıp, bu sessizliğin size kendiniz hakkında ne öğretebileceğine odaklansanız? Onun duygularını yönetememesinin aslında onun en derin zayıflığı olduğunu fark ettiğinizde ne olurdu? Bu videoda bir erkeğin sizi görmezden gelmesinin hakikatte ne mana taşıdığını ve onun zayıflığının nasıl sizin en büyük avantajınıza dönüşebileceğini keşfedeceğiz. Birazdan onun bile kendine itiraf edemediği bir hakikati görecek ve bunu idrak ettiğinizde bir daha asla onun sessizliğinden etkilenmeyeceksiniz. Sizi terk edip görmezden geliyor. Çünkü her zaman orada olacağınıza inanıyor. Ne zaman isterse dönüp sizi bulabileceğini, sizin de onu bekliyor olacağınızı düşünüyor. Hazır, dikkatli ve bir damla ilgisine muhtaç. Peki ya bu kesinlik ortadan kalkarsa? Bir anda artık tahmin edilebilir, garanti bir kadın olmadığınızı fark ettiğinde ne olur? Carl Jung derdi ki, insanın en büyük yanılsaması, anlayamadığı şeyleri kontrol edebileceğini sanmasıdır.
Bir erkek, ancak sahip olduğunu sandığı güvenlik duygusu yok olduğunda, yokluğunun etkisini hisseder. Onun zayıflığı, sizi terk etmesinde ya da görmezden gelmesinde değil, her şeyin hep aynı kalacağına olan inancında yatar. Ama siz artık tepki vermediğinizde, ilgi göstermediğinizde, hep var olan o sarsılmaz alakayı geri çektiğinizde bir şeyler değişir. Artık onun hikayesinde pasif bir figür olmaktan çıkıp çözülemeyen bir esrara dönüşürsünüz. İşte burada çatışma başlar. Çünkü Jung'a göre insan, öngöremediği şeylerden korkar. Şüphe, kayıptan daha fazla acı verir. Kaç kadın onu görmezden gelen bir erkeğin dikkatini çekmeye çalışarak tuzağa düşüyor, dolaylı mesajlar paylaşıyor. Onun mesajlarını kontrol ediyor, bir şekilde varlığını hatırlatmaya çalışıyor. Oysa tüm bunlar, onun üzerinde bir güce sahip olduğu yanılsamasını daha da pekiştiriyor. Halbuki sizin hiçbir şeyi ispat etmeniz gerekmiyor. Hakiki oyun, varlığının değil yokluğunun kıymetini anlamakta başlıyor. Siz artık mesaj atmadığınızda, paylaşımlarına tepki vermediğinizde, görünmeye çalışmadığınızda, onun zihninde bir boşluk oluşur. Tanıdığı kadın artık yoktur ve bu, sizi görmezden gelen bir erkeğin ilk büyük zayıflığıdır. O sadece sizi hala yanında sanıyorsa kendini kuvvetli hisseder. Bu inanç kırıldığında elindekinin değerini anlamaya başlar. Jung derdi ki, başkalarında reddettiğimiz şeyler, aslında kendimizde yüzleşmek istemediğimiz tarafların yansımasıdır. Ve çoğu zaman bir erkek, bir kadını görmezden gelir, çünkü o kadının kendinde yarattığı tesirle yüzleşmeye cesareti yoktur. Peki ya bir gün bu etkinin kaybolduğunu fark ederse? Şimdi daha da derinlere inelim. Bir erkeğin uzaklaştığında ve sizi görmezden geldiğinde en hassas beş noktasını öğrenmek ister misiniz? Öyle noktalar ki, onlara dokunduğunuzda en gururlu erkekler bile tutumlarını gözden geçirmeye başlar. O halde benimle kalın, çünkü birazdan öğrenecekleriniz bu oyuna bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Siz onun hayatından çekildiğinizde daha önce hissetmediği bir rahatsızlık duymaya başlar. Artık varlığınızı garanti gördüğü o his yoktur ve farkında olmadan ona kendi ilacını tattırırsınız. Kontrol sağladığını düşündüğü o sessizlik, şimdi ona karşı işlemeye başlar. Carl Jung derdi ki, insan ruhu zıtlar arasında bir denge kurar. Bir uç yok olduğunda diğeri yoğunlaşır. Eskiden sizi görmezden gelmek onda bir rahatlık hissi yaratıyorduysa, şimdi huzursuzluk uyanır. Yokluk kuvvetli bir etkidir. Varlığınızın bıraktığı boşluk ağır gelmeye başlar. Kısa süre sonra sizden ufak işaretler almaya başlarsınız. Hikayelerinizi izler, bir paylaşımınıza tepki verir, küçük bir yorum bırakır. Sanki buradayım der gibi. Peki ne değişti? Artık onun için her zaman ulaşılabilir biri olmadığınız gerçeği değişti. Hiçbir çaba sarf etmeden aldığı ilgi ve sizi görmezden gelerek hissettiği önem, şimdi onun en büyük zayıflığına dönüşüyor.
Jung bize öğretir ki, insan zihni denge arar ve sürekli var olan bir şey ortadan kaybolduğunda, beyin alarm durumuna geçer. Sizin ona yaşattığınız tam da budur. Sizi görmezden gelen bir erkeğin ikinci zayıf noktası ise, sizin her zaman orada olacağınızı bilmenin verdiği güven hissidir. Kadınların güvensizliğinden beslenen erkekler, üzerlerinde bir kuvvet hissettikleri için rahat davranırlar. Eğer onun yokluğunda hayatta kalamayacağınızı, onsuz eksik hissedeceğinizi ya da daha iyisini bulamayacağınızı düşündüğünüzü sezerse, sizi görmezden gelmekte hiç tereddüt etmez. Ama her şey tam aksini gösterdiğiniz anda değişir. Kendine güven yaydığınızda, enerjiniz kıtlık değil bolluk hissi verdiğinde, içinde bir şeyler dengesizleşir. Jung'un dediği gibi, direnç gösterdiğimiz şey varlığını sürdürür. Bir erkek, üzerindeki kontrolünü kaybettiğini fark ettiğinde, içinde daha önce hissetmediği bir şey doğar. Belirsizlik. Kendi değerinizi bildiğiniz zaman, kırıntılarla yetinmeyi bıraktığınızda oyun değişir. Ne bir şey ispat etmek ne de kimsenin peşinden koşmak zorundasınız. Kendini tanıyan bir kadın, kıymetini bilen bir kadın görülmek için yalvarmaz. O zaten kendiliğinden cazibe kazanır. Çünkü ihtiyacı olan değil, kendine yeten bir duruş sergiler. Bu özgüven seviyesine ulaştığınızda, sadece kendi gücünüzü geri kazanmakla kalmazsınız. Onun güven duygusunu da sarsarsınız. Artık sizi ne zaman isterse bulabileceğinden emin olamaz. Ve işte tam o anda kendine şu soruyu sormaya başlar. Ya o artık burada değilse? Üçüncü zayıf noktaya geçmeden önce size sormak istiyorum. Hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Bir erkeğin sizi cezasızca görmezden gelebileceğini düşündüğünü hissettiniz mi? Eğer bu içerik size yardımcı oluyorsa, hemen beğen tuşuna basın ve yorumlarda videoyu nereden izlediğinizi yazın. Ve sakın ayrılmayın, çünkü videonun sonunda uzaklaşan bir erkeğin sizi nasıl gerçekten değerli göreceğini ve sizi kaybetmekten nasıl korkacağını anlatacağım. O yüzden benimle kalmaya devam edin. Çünkü şimdi bu oyunu tamamen değiştirebilecek bir başka zayıf noktaya geçiyoruz. Bir erkek sizi görmezden geliyor ve uzaklaşıyorsa, bunu sizin dünyanızda merkezde olduğunu sanarak yapar. Kendisini o kadar mühim hisseder ki, sanki varlığı sizin mutluluğunuz için vazgeçilmezmiş gibi düşünür. Peki neden? Çünkü birçok kadın farkında olmadan bu illüzyonu besler. İlişkinin merkezine o erkeği koyar, tüm enerjisini ona verir ve hayatındaki diğer alanları unutur. Carl Jung derdi ki, enerjiyi nereye yönlendirirsek orası büyür ve tüm enerjinizi sizi görmezden gelen bir erkeğe verdiğinizde, onun size hükmettiği yanılsamasını da büyütmüş olursunuz. Peki ya bir gün artık onun hayatındaki tek ilgi odağı olmadığınızı fark etseydi? Sizi görmezden gelen bir erkeğin üçüncü zayıf noktası tam da budur.
Ona özel bir yer atfetmenin yarattığı sahte üstünlük duygusu. Bu döngüyü kırmak için onun konfor alanını sarsmanız gerekiyor. Bunu yapmanın en kuvvetli yolu ise kendi sosyal bağlarınızı güçlendirmektir. Arkadaşlarınızla, ailenizle, sizi değerli ve tam hissettiren insanlarla, belki de farkında olmadan tüm enerjinizi bu adama vererek çevrenizdeki ilişkileri ihmal ettiniz. Ama onlarla tekrar bağ kurduğunuzda güçlü bir değişim yaşarsınız. Hayatınız yeni renkler, yeni anlamlar kazanır ve fark edersiniz ki o adam hiçbir zaman mutluluğunuzun tek kaynağı değildi. Bu başka bir erkek aramaya çıkmanız gerektiği manasına gelmiyor. Aksine mesele başka birini bulmak değil, dünyaya bakış açınızı genişletmek. Sosyal bağlarınızı güçlendirdiğinizde yeni insanlarla tanışmaya, yeni ortamlar keşfetmeye başlarsınız ve varlığınız çok daha çekici hale gelir. Peki, o anda ona ne olur biliyor musunuz? Yerinin doldurulamaz olduğunu düşündüğü his yavaş yavaş yıkılmaya başlar. Jung derdi ki, insan, sahip olduğunu sandığı şey üzerindeki kontrolü kaybetmekten korkar. Ve bir erkek, artık sizin dünyanızın merkezi olmadığını fark ettiğinde, eskiden size hissettirdiği şeyin aynısını hissetmeye başlar. Belirsizlik, farkında bile olmadan taşıdığı başka büyük bir zayıflık ise, sizin için vazgeçilmez olduğunu hissetme ihtiyacıdır. Pek çok erkek, bir kadının kendilerine duygusal ya da maddi anlamda ihtiyaç duyduğuna inanır ve bu da onlara sahte bir güvenlik hissi verir. Ama ona, hayatınızın onun varlığına bağlı olmadığını, kimsenin desteğine ihtiyaç duymadan kendi mutluluğunuzu kurabileceğinizi gösterdiğinizde bir şeyler değişir. Artık görmezden geldiğinde cezasız kalacağı bir kadın değilsiniz. Kimseye bağımlı olmadan da tam hissetmeyi bilen bir kadınsınız ve bu, onu korkutur. Çünkü bu demektir ki, hayatınızda yer almak istiyorsa, size sunabileceği gerçek bir değeri olması gerekir. İşte burada oyun tamamen değişir. Sizi hala görmezden gelebilir ama siz değiştiğinizde, güçlendiğinizde, kendine güveniniz arttığında artık eskisi gibi bir gücü kalmaz. Kaybedenin siz değil kendisi olduğunu fark eder. Size son tavsiyeyi vermeden önce, yani uzaklaşan bir erkeğin sizi gerçekten nasıl değerli görmesini ve sizi kaybetmekten nasıl korkmasını sağlayabileceğinizi anlatmadan önce size sormak istiyorum. Daha önce böyle bir ilişki dinamiği yaşadınız mı? Yorumlarda benimle paylaşın ve eğer bu video size bir şeyler katıyorsa, beğen tuşuna basmayı unutmayı, çünkü birazdan anlatacaklarım bu durumu ele alış biçiminizi tamamen değiştirebilir. Şimdi benimle kalın, çünkü bu yapbozun son parçasına geliyoruz.
Bir erkeğin özgüveni, uzaklaştığında ve sizi görmezden geldiğinde en hassas noktalarından biridir ve aynı zamanda en büyük zayıflıklarından da biridir. Carl Jung derdi ki bir insanın kimliği, başkalarından aldığı yansıma ve projeksiyonlarla şekillenir. Bir erkek, bir kadının hayranlığını, arzusunu ve değer verdiğini hissettiğinde egosu beslenir ve kendini kuvvetli hisseder. Peki ya bu onay kaynağı aniden kesilirse, ya artık sizin koşulsuz desteğinizi hissetmezse, işte o zaman savunmasız hale gelir. Çünkü güveninin temel dayanağı bir anda yok olur. Buradaki asıl mesele, çoğu erkeğin bir kadının varlığının etkisini, o kadın duygusal olarak uzaklaştıktan sonra fark etmesidir. Onu fiziksel olarak görmezden gelmenize ya da gereksiz oyunlar oynamanıza gerek yoktur. Asıl etki, onu özel biri gibi görmekten vazgeçtiğinizde ortaya çıkar. Onun varlığını yüceltmeyi bıraktığınızda, onu artık hayatınızda sadece sıradan biri gibi gördüğünüzde, bu onun ruhunda tarif edemediği bir boşluk yaratır. Jung derdi ki, insanın bilinç dışı sembollerle çalışır ve bir erkek, onu özel hissettiren bir kadının artık aynı şekilde davranmadığını fark ettiğinde, neyi kaybettiğini tam anlayamasa da, değerli bir şeyi kaybettiğini hisseder. Bu bir erkeğin en güçlü zayıf noktalarından biridir. Beğenilmek ve hayranlık görmek o kadar alışkanlık haline gelir ki, bunu kaybettiğinde bir boşluk hisseder. Önceden sadece rahatlık sağlayan bu his, şimdi doldurulamayan bir ihtiyaç haline gelir. İşte tam burada bir adım önde olmanız gerekir. Dikkatini ya da ilgisini dilenmek yerine bu enerjiyi ondan çekip kendinize yönlendirirsiniz. Kendi iç gücünüzle parlayan bir kadına dönüşürsünüz ve bu değişim, ona kaybettiği şeyin ne kadar değerli olduğunu fark ettirir. Bir erkeğin özgüvenini akıllıca etkilemenin sırrı, karşılıklılık ilkesini uygulamaktır. Jung derdi ki, ilişkiler aynadır. Eğer sürekli ona hayranlık, arzu ve ilgi yansıtır, karşılığında hiçbir şey almazsanız, o da size değer vermek zorunda hissetmez. Ona güveninizi, sevginizi verdiğinizde, aynı şekilde karşılık alıp almadığınızdan emin olmalısınız. Eğer bir erkek sizden hiçbir çaba göstermeden her şeyi alabileceğini hissederse, sadece var olduğu için sizin bağlılığınızı hak ettiğine inanırsa, asla gerçek değerinizi fark etmeyecektir. Bu yüzden pek çok kadın sonunda hayal kırıklığına uğrar. Her şeylerini verirler. Gelecekte bir gün erkeğin bunu göreceğini ve karşılık vereceğini umut ederler. Ama işte tam burada değişim başlamalı. Kendi değerini bilen bir kadın, sevgisini ve enerjisini asla karşılıksız sunmaz. Çünkü bilir ki bir ilişkide denge şarttır ve şimdi sizi gerçekten değerli hissettirecek ve sizi kaybetmekten korkmasına neden olacak son tavsiyeye geçmeden önce size sormak istiyorum. Hiçbir ilişkide verdiğinizden çok daha fazlasını verdiğinizi hissettiniz mi? Yorumlarda benimle paylaşın. Eğer bu video size bir şeyler katıyorsa beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü birazdan öğrenecekleriniz bu durumu yönetme biçiminizi tamamen değiştirebilir. O yüzden benimle kalın, çünkü şimdi işin en mühim kısmına geliyoruz. Büyük değişim, bir erkeğin size nasıl davrandığının, onun hayatınızdaki yerini nasıl algıladığıyla doğrudan bağlantılı olduğunu anladığınızda başlar. Eğer sizi görmezden geldiğinde de orada olmaya devam edeceğinizi, her zaman bir kırıntı ilgisi için bekleyeceğinizi düşünüyorsa, sizi kaybetmekten asla korkmaz. Carl Jung derdi ki, insanın bilinç dışı sınırları test etme eğilimindedir. Ne kadar ileri gidebileceğini görmek ister. Pek çok erkek de bunun farkında bile olmadan, ilişkilerde bunu yapar, uzaklaşır, görmezden gelir, kayıtsız davranır. Çünkü ne yaparsa yapsın, kadının orada kalacağını düşünür. Peki ya bir gün bu kesinlik yok olursa? Ona bedelsiz onay sunmayı bıraktığınızda ve sahip olduğu o güveni çekip aldığınızda, egosu sarsılır. Sizin ilginizin her zaman garanti olduğunu sanıyordu. Hiç çaba göstermeden buna sahip olabileceğini düşünüyordu. Ama bir gün, ilginizi geri kazanmak için çaba göstermesi gerektiğini fark ettiğinde, belki de hayatında ilk kez gerçek bir güvensizlik duygusuyla tanışır. Jung derdi ki, İnsan zihni, kalıplara ve öngörülebilirliğe ihtiyaç duyar. Bir kadın beklenmedik bir şekilde davranışlarını değiştirdiğinde, kendini güçlü hisseden bir erkek, derin bir huzursuzluk yaşamaya başlar. Oyunun kurallarının değiştiğini anlar ve artık kendisinin de bir şeyler kanıtlaması gerektiğini fark eder. İşte, değer verilen bir kadın ile görmezden gelinen bir kadın arasındaki temel fark budur. Değer verilen kadın bilir ki, ilgisi bir hediye gibidir. Bir zorunluluk değil, o peşinden koşmaz, yalvarmaz, hak ettiğinden daha azına razı olmaz ve bir erkek onu kaybedebileceğini hissettiğinde, davranışlarını gözden geçirmek zorunda kalır. Kontrol arzusu, yerini tekrar kabul edilme ihtiyacına bırakır. Ama buradaki asıl anahtar şu: bu noktada artık siz onun onayını bekleyen biri değilsiniz. Siz artık kimlerin hayatınızda olmayı hak ettiğine kendiniz karar veren bir kadınsınız. Ve işte bu zihinsel değişim sonunda ona sizin gerçek değerinizi gösterir. Ama daha da mühim bir ayrıntı var. Bu etkinin kalıcı olması için gerçekten samimi olmanız gerekiyor. İlgi göstermemeyi numara yapmak ya da zihin oyunları oynamak değil mesele. Gerçekten şunu anlamanız gerekiyor. Hiçbir zaman bir erkeğin ilgisi için yalvarmak zorunda değildiniz. Bir kadının yapabileceği en büyük hata, bir gün bir erkeğin onun değerini anlayacağını umut ederek kendini değersiz hissettiren bir ilişkiye tutunmaktır. Jung derdi ki, başkalarında kabul ettiğimiz şeyler, kendimizde kabul ettiğimiz şeylerin yansımasıdır.
Eğer hak ettiğinizden daha azına razı oluyorsanız, eğer size yatırım yapmayan birine sürekli yatırım yapıyorsanız, kendi bilinçaltınıza şu mesajı veriyorsunuz: ben yeterli değilim. Ve işte bu inancı şimdi kırmanız gerekiyor. Şimdi bir hayal edin, bir erkek artık sizi kendine bağlı tutamadığını fark ettiğinde neler olur? Bir anda eskiden sahip olduğunu sandığı kontrolün yok olduğunu anladığında zihninde nasıl bir karmaşa yaşanır? İşte tam o anda korku doğar. Sizi kaybetme korkusu, mühim olamama korkusu, belki de hayatındaki en büyük hatayı yaptığı korkusu. Ve işte o an artık ipler sizin elinizdedir. O yüzden son tavsiyeye geçmeden önce size bir soru daha sormak istiyorum. Bu dinamiği kendi hayatınızda hiç fark ettiniz mi? Sonunda sormanız gereken asıl soru şu. Mesele onunla ilgili değil, sizinle ilgili. Neden daha azını kabul ettiniz? Oysa ki her zaman çok daha fazlasını hak ediyordunuz. Carl Jung derdi ki, kendi içimizde yüzleşmediğimiz şeyler dış dünyaya yansır. Belki de çok uzun zamandır sizi görmezden gelen bir erkeğin hislerini, isteklerini ve düşüncelerini fazlasıyla önemsediniz. O zaman, belki de şimdi şu soruyu sorma zamanı. Aynı ilgiyi ve adanmışlığı kendinize gösteriyor musunuz? Yoksa bir noktada kendi öz değerinizi onun ellerine mi bıraktınız? Bir kadının yapabileceği en büyük hata, değerini zaten kendiliğinden görmesi gereken birine kanıtlamaya çalışmasıdır. Gerçek, zor olabilir ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Eğer bir erkek, sizi görmezden geldiği halde hiçbir şey kaybetmeyeceğini hissediyorsa, sizi asla gerçekten değerli görmeyecektir. Ve eğer ne zaman isterse geri dönüp sizi aynı yerde çaba göstermeden bulabileceğine inanıyorsa, sizi kaybetmekten asla korkmayacaktır. Nasıl muamele göreceğinizi öğreten kişi sizsiniz. Kabul edeceğiniz ve etmeyeceğiniz şeylerin sınırlarını çizen sizsiniz. Ve eğer şimdiye kadar değer görmediyseniz, belki de artık bu döngüyü tamamen değiştirmenin zamanı gelmiştir. Hakikat şu ki, bu hikaye aslında onunla ilgili değil, sizinle ilgili. Jung derdi ki, hayatımıza çektiğimiz her şey, içimizde taşıdıklarımızın bir yansımasıdır. Eğer sürekli sizi görmezden gelen, sizi ikinci plana atan, size hak ettiğiniz önceliği vermeyen erkeklerle karşılaşıyorsanız, belki de artık içinize bakma zamanı gelmiştir. Ne zaman bu tür bir muameleyi kabul etmeye başladınız? Ne zaman birinin ilgisini kazanmak için çabalamak zorunda olduğunuza inandınız? Çünkü kendi değerini bilen bir kadın, görülmek için asla yalvarmaz. O zaten kendi ışığıyla parlar. Ve işte asıl kritik nokta burada. Bugün sizi görmezden gelen erkek, dışarıdan özgüvenli görünebilir ama içten içe korkuyordur. Kontrolü kaybetmekten korkuyor. Sizin dünyanızda artık merkezde olmamaktan korkuyor ve belki de hayatına girmiş en değerli kadının ilgisini boşa harcadığını fark etmekten korkuyor.
Burada öğrendiklerinizi uygular, öz saygınızı güçlendirir, duygusal bağımsızlığınızı kazanır ve bir daha asla hak ettiğinizden daha azına razı olmazsanız, o değişimi fark edecek ve işte o anda önünde iki seçenek olacak. Ya size gerçek değerinizi vermeyi öğrenecek ya da üzerinde sandığından çok daha az etkisi olduğunu fark edecek. Ama asıl soru şu, sadece sizi kaybetme korkusuyla değerinizi anlayan birini gerçekten ister misiniz? Yoksa artık bakış açınızı değiştirip sizi oyunlara ihtiyaç duymadan, hiçbir şey kanıtlamanızı beklemeden seçen birini mi hak ettiğinizi anlamanın zamanı geldi mi? Seçenekleri olan bir kadın, uzaklaşan bir erkek için asla çaresiz hissetmez. Çünkü bilir ki gerçek sevgi asla zorlanmaz. Gerçek sevgi akıp gider. Ve eğer birinin sizi görmesi için savaşmak zorunda kalıyorsanız, belki de artık savaşmayı bırakıp kendinizi önceliğiniz yapmanın zamanı gelmiştir. Bugün burada öğrendiğiniz şey, sadece bir erkeğe yokluğunuzu hissettirmekle ilgili değil. Bu, artık ilgi için bekleyen bir kadın olmaktan çıkıp, kendi hayatınızı yaşayan, kendi değerinizi bilen bir kadına dönüşmekle ilgili. Artık bir mesaj, bir işaret, bir onay beklemek yerine, hayatınızı kendiniz için yaşamanız gerektiğini bilmekle ilgili. Çünkü enerjinizi değiştirdiğiniz anda, tüm dünya buna cevap verecek ve sizi görmezden gelebileceğini düşünen o adam, bir anda kaybettiği şeyi geri kazanmak için çaresiz kalacak. Şimdi size son bir soru bırakmak istiyorum. Aynı yerde kalıp bir gün birinin sonunda sizin değerinizi anlamasını mı bekleyeceksiniz? Yoksa kim olduğunu bilen ve bir daha asla böyle bir şeyi düşünmek zorunda kalmayan bir kadına mı dönüşeceksiniz? Cevap sizde. Seçim de öyle. Çünkü günün sonunda sizi gerçekten kuvvetli yapan şey, başkaları üzerindeki etkiniz değil, kendinize nasıl baktığınızdır. Ve bunu bir kez öğrendiğinizde bir daha asla hak ettiğinizden daha azını kabul etmeyeceksiniz. Eğer bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, düşüncelerinizi değiştirdiyse, şimdi sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Böylece bu tür içeriklerle dönüşüm yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Çünkü siz sadece düşündüren bir video değil, bütün bir değişim yolculuğunu hak ediyorsunuz ve bu sadece bir başlangıç. Ayrıca eğer bu içerik size yardımcı olduysa hemen şimdi beğen butonuna basın. Bu sadece benim böyle içerikler üretmeye devam etmemi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bu sözleri duymaya ihtiyacı olan diğer kadınlara da ulaşmamıza yardımcı olur. Eğer daha önce böyle bir deneyim yaşadıysanız yorumlarda paylaşın, birlikte konuşalım. Ve unutmayın, güç her zaman sizin ellerinizdeydi. Sadece bunu fark etmeniz gerekiyordu. Şimdi gidin ve hak ettiğiniz hayatı yaşayın. Beklemeden, şüphe duymadan, kimseden bir şey istemeden. Çünkü kendi değerini bilen bir kadın, zaten ona ait olanı istemek zorunda kalmaz.